Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Barbie'lerimi tanıtacağım. Bir tane böyle bir Barbie bebeğim var. Bu şekilde. Ayağı kopuk. Ama ayakkabıları taş. Bir tane bu şekilde balerin bebeğim var. Bu benim için önemli çünkü baleye gidiyorum. Bunu da koyalım. Sonra buradan bir tane böyle bir bebeğim var. Çok eski olduğu için saçları biraz kötü oldu. Bir ayağı yok. Bir tane böyle eklemli bebeğim vardı. Eklemli olduğu için her yeri koptu. Saçı böyle pembe ama çok seviyorum. Sonra bir tane böyle bebeğimiz var. Saçı böyle sarımsı beyazsı. Çok güzel bir bebek. Bacakları çok iyi. Sonra bir tane Ken'imiz var. Bir şekilde eklemsiz. Saçları plastikten yapılmış. Bir tane bebeğimiz var. Gökkuşağı renginde. Öyle gökkuşağlı bir tane bebeğimiz var. Sonra bir tane eklemli bebeğimiz var. Bunun hiçbir yeri kopmadı iyi ki. Böyle saçı bu şekilde yogacı. Sonra böyle bir tane bebeğimiz var. Böyle çok güzel parti bebeğinden çıktı. Ve bir tane de fashionistamız var. Çok güzel saçı. Saçı yeşilli, böyle siyahlı. Şimdi Chelsea'ye geçtik arkadaşlar. Bir tane bu şekilde Chelsea'miz var. Böyle çok eskiden denize girdiği için, suya girdiği için bu şekilde. Sonra bir tane de kıyafet bulamadığım Chelsea var. Daha Chelsea'lerim var da. Şu ana kadar bu kadarını göstermek istedim. Görüşürüz arkadaşlar. Barbie ile mutlu kalın.